Ve Beşiktaş Avrupa şampiyonu olan Cristiano Ronaldo'yu bile yedekte bırakabilen hocayı bitirdi. Siyah beyazlıların anlaşmaya vardığını açıkladığı Fernando Santos İstanbul'a geldi. Kısa süre içinde Kurt Hoca için imza töreni düzenlenecek. Beşiktaş, Fenerbahçe gibi Portekizli Jesus'unu bulmuşken Ali Koç ise Koç Holding'in sahip olduğu Tat Gıda'nın %49'unu sattı. Türk futbol severlerden ise başkan Fenerbahçe'ye iyi transferler yapabilmek için satışlara şimdiden başladı yorumları yağdı. Diğer yandan Sarı lacivertlilerin gündeminde yer alan Leonardo Bonucci için ise müjdeli haberler gelmeye başladı. İlk olarak TRT Spor'a göre Union Berlin ile anlaşan Bonucci bonservisini eline aldı. Artık kulüpsüz. Bonucci'nin menajerlik şirketi ise Fenerbahçe haberlerini doğruladı. Açıklamada görüşmeler var evet, ancak taraflar arasında yeni görüşmeler de olacak. Fabrizio Romano da Fenerbahçe Leonardo Bonucci anlaşması üzerine yoğunlaştı. Müzakereler ciddi şekilde ilerliyor. İki taraf da bu hafta nihai kararı almak için görüşmelere kilitlenmiş durumda paylaşımı geldi. Öte yandan Sarı Lacivertli kulübün Bonucci ile ilgilenen iki İtalyan ekibine göre transferde daha avantajlı bir konumda olduğu belirtildi. Anlaşılan o ki Bonucci Sarı Lacivertli formaya çok yakın. Ancak henüz anlaşma yok. Bakalım Ali Koç hangi isme imza attıracak? Çağlar mı? Savic mi? Bonucci mi? Üçü de doğru isim. Üçü de Fenerbahçe'nin savunmasında duvar örebilecek isim.